Karanlık çöktü yine Hatıralar önümde Ben beyaz kağıt şimdi duruyor ellerimde Yazsam mı yazmasam mı Adını almasam mı Gözlerine bakıp son bir kere sarılsam mı Sevip saydım ben seni Çok değer verdim harbi Şimdi senle benim kadar beni özledin mi? Unuttun mu maziyi? Gezdiğimiz yerleri Üşüdüğünde ateşe verirdim bu semti Din gören şahit bana Sevdim ben seni aşka Aşkı öğrettin bana Şimdi yatsın yanında Hele bir baksana yanıyorum aşkına Krizlerdeyim şimdi bağımlıyım aşkına Yok ol sana bedenim kar olsa Yeter ki özledim ve yakıp gelirim Boş kaldı bu ellerim hele ki ufak kalbim Kimseyi istemedim seni inan çok sevdim Anlat şimdi aşkını bu bomboş sokaklara Elbet duyar gelirim koşarım kollarına Sarılırım boynuna, Sarardım kollarıma Ellerin elinde biz yürürdük korkusuzca Ne kadar sevdim seni Dilim anlatır mı ki Dil söyler tamam ama kalbin hisseder mi ki O da sever mi beni Çarpar mı deli deli Tek yürek tek kişi özlemiş biter mi ki Adımla uyudum Huzura kavuştum Gecelerim var benim inan tek mutluluğum Yarınım belli değil Belki toprak olurum Huzuru sen buldum seni çok seviyorum. Ne yapsam fayda etmez. Kalemim hiç tükenmez. Adımla uyuduğum hiç bitmez. Sensiz hiç zaman geçmez. Bu yüzüm inan gülmez. Başka elde olsam da bu sevda asla bitmez. La la lalay la lalay la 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 la.